Kızların bu işleri de yapabileceğini göstermek istedik.
Bu yüzden bu yarışmaya katıldık ve iyi sonuçlar alacağımızdan eminiz.
Bu yarışmaya katılabilmemiz için tabii ki sponsorlara ihtiyacımız vardı. Sponsorluğu nasıl hallettik? Ee, öncelikle Türkiye İnovasyon Haftası'na katılmamız gerekti. Seminerler vermemiz ve seminerler izlememiz gerekti. Ee, Türkiye İnovasyon Haftası'nda tabii e, çok da kolay olmadı. Bazı çılgınlıklar yapmak yapmalıydık. İnovasyon Haftası'nın ilk günü arkadaşım e, mikrofon alıp bütün salon ile konuştu. E, kendimizi ifade ettik. İkinci gün sahneye çıktık.
Protokole sızarak.
Protokolden sahneye çıkarak yine tekrar e, bütün salona kendimizi tanıttık, ifade ettik. E, daha sonra bizimle iletişime geçen sponsorlarımız oldu.
Yarışmamızın konsepti Orta Çağ olduğu için biz de Orta Çağ kapatıp yeni çağ açan Fatih Sultan Mehmet'in e, Bizans'ın surlarını yıkmak için kullandığı Şahi topunu kullandık tasarımımızda.
E, Aurora takımının e, mekaniği, robotun mekaniğiyle ilgilenen kısmıyız. E, robotumuz kısaca top alacak, e, yani topları atacak. F R C'nin e, belirlediği oyun kurallarına göre biz e, bu robotu tas yani yaptık. E, F R C bize genel olarak yani robotun genel malzemelerini gönderdi. Biz yani şu gördüğünüz atış sistemini falan kendimiz sanayilerde gezerek, İstanbul'un çeşitli yerlerindeki sanayiler gezerek, e, kendimiz deneme yanılma yollarıyla yaptık. Hatta sanayiye ilk gittiğimiz zaman bu, e, kız çocukları neden burada, bu yaşta, daha küçükler, e, yani bize gayet değişik yüz ifadeleriyle bakabiliyorlardı. E, yani biz onlara teknik bilgiler söylediğimiz zaman gayet şaşırıyorlardı. Hatta bu yüzden, e, çeşitli indirimler aldık öğrenci olduğumuz için. Hatta bize bedava malzemeler bile verdiler. E, gördüğünüz üzere, e, robotumuz şuradan silindirler yardımıyla topları alıyor, topu alıyor. E, buradaki sistemle topu fırlatabiliyoruz.
Takım oluştuktan ve e, Amerika'dan gelen kit geldikten sonra, robot kiti geldikten sonra e, burada hummalı bir çalışma başladı. Çünkü bizim altı hafta içerisinde robotu bitirmemiz gerekiyordu. E, altı hafta uzun gibi görünüyor ama yapılacak çok şey var. E, dolayısıyla çocuklara biz okulda e, robot odası olarak açtığımız yeri artık onlar evleri haline getirmek zorunda kaldılar. Çünkü bu işin ne gecesi ne de gündüzü belli değildi.
Robot yapımında e, çok önemli bir bölüm olan aynı zamanda elektronik bölümü de var. Elektronik ve yazılımın beraber gitmesi çok büyük avantaj sağlayacağı için bize yazılımcılar olarak elektronikle de biz ilgilendik. Tabii iki bölümle birden ilgilenmemiz bizim üzerimizde bir baskı oluşturdu.
Ben yıllardır fizik öğretmeniyim. Tabii ki öğrencilerimizi üniversite sınavına hazırlıyoruz. Çok güzel başarılar elde ediyorlar. Ama fiziğin uygulanabilirliğini robotu yaparken onlar da hissettiler ve bu mutluluğu yaşadılar.